Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu hem bilgilendirme hem de sorularınıza cevap verme amaçlı çekiyorum. Ee, yeni videolar ne zaman gelecek demiş birisi. Ee, ekran kartımı servise göndermiştim. Ee, göndereli otuz günü geçti. Bu yüzden sıfırını göndermek zorundalar artık. Çarşamba günü gibi falan elime geçecekmiş. Elime geçtiği anda e, kanalımda yeni video olacak. Ben Association'la ilgili soruları cevaplamak için böyle bir video çekiyorum. Hem de kendim soracağım. Ee, birisi demiş ki nasıl takas yapabiliriz? Association'a giriyoruz gördüğünüz gibi. Ee, menüye geliyoruz. Buradan e, General Manager, e, Manage Roster'a giriyoruz. Trades bölümü var. Burada Trade Finder e, takas yapmanın en kısa yöntemi diyebilirim. Takımdan göndermek istediğiniz birisi varsa, mesela atıyorum kimi gönderelim? Klay Thompson'ı, Glenn Davis'i göndermek istiyorum. İkisini seçiyoruz. Ee, Enter'a ya da işte ya Start'a basıyoruz. yirmi sekiz tane takımdan e, farklı teklifler geliyor. Bunu kabul edip etmemek bize kalmış. Veya şöyle göstereyim. E, birçok insan eminim yapacaktır. LeBron James'i takımda görmek istiyoruz. E, bakın bunu derse eğer e, Miami'nin LeBron'a karşı istediği şeyler bizde yok demektir. Yani karşılayamıyoruz LeBron'u. LeBron değil de Chris Bosh'u isteyelim. Ona da yok. Ray Allen'ı istersek mesela Kemba Walker istiyorlar. Ee, ve birinci round e, draft hakkı veriyorlar. E böyle takas yapabiliyorsunuz yani. Kabul edip etmemek size kalmış. Benim de kendi association'ımla ilgili sormak istediğim var. Gördüğünüz gibi son beş maçta üç tane maç kaybettim. Hepsi de neredeyse son saniyeye gitti ve ya son periyotta veya uzatmada koptu çoğu. Ama takım halinde iyi gidiyoruz. Kadroyu göstereyim, rotasyonu göstereyim. Kemba Walker, Oladipo'yu takıma kattım. Kidd Gilchrist duruyor. Anthony Davis var. Al Jefferson duruyor. Gerald Henderson hala altıncı adam. Gerald Green e, takıma geldi ve iyi ki geldi. Gerçekten süper oynuyor. Klay Thompson e, şutör olarak aldım onu. Yani Rashard Lewis'ı gönderdim. Şey pardon. Göndermedim de Rashard Lewis'tan böyle daha keskin bir şutör istedim yani, öyle söyleyeyim. Glenn Davis e, takımda P F olarak Anthony Davis ve Rashard Lewis kalmıştı. Çok böyle pota altına yetersiz bir e, power forward ikilisi olmuştu onlar. Rashard Lewis yani yetersizdi pota altında. Bu yüzden Glenn Davis aldım. Bismack Biyombo var. O da gayet iyi. Barboza'dan çok e, şeyim memnunum. E'Twaun Moore, Chris Douglas Roberts var. Onları takaslayıp e, basit şeyler almayı deneyeceğim. Bu arada kimin yanlışlıkla süresini kestim bilmiyorum ama Gerald Green'e verelim. Evet, gördüğünüz gibi takımım bu.
Ee, bu takıma ne yapsam daha iyi olur? Hangi oyuncuları takıma getirmeliyim? Yorumlarınızı bekliyorum, sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi My Career videoları devam edecek. Bunun yanına Association videoları da çekeceğim. Ama işte e, bana denilene göre çarşamba günü gibi gelirmiş ekran kartım. Geldiği zaman yeni videolarla karşınızda olacağım. Takipte kalın.